Aa, kahvene rastladım bak, denk düşürdüm. Çok oturamayacağım.
Bir uyuşukluğum tabii canım.
Lensimle ilgili gideceğim, lens numaramla ilgili.
Ha daha oraya gideceğim.
Gideceğim, daha var. Hadi bir kahve içeyim dedim.
Tamam, hayır.
Bunlar bitmeyecek. Bak yememişsin.
Ben yiyorum, çıkarıyorum işte. Çok yiyemem ki ben.
Kızım.
Gidene kadar daha cumartesiye kadar biter.
Gel bir dişlerine bak. Ha.
Ya biter.
Aa.
Şey, he.
Bari buna, onun içine mi attın?
Nasıl?
Şekere, ona mı koy?
Evet, orada buraya.
Hayır, soğumacısın seninki.
Ben soğuk içerim, vallahi sıcak içemem ben.
Kız gülme bana. Gülme bana, gülme. Gülme bana. Güzel kızım benim.
Oldu işte.
Tatlı kızım benim. He? Güzel kızım. He?
Bir uyuşukluk bazen öyle havamı yapıyor.
Anne bu hava. Hadi bunu da ben götüreyim. Heh.
Ben götürürüm. Ben.
Al. Götürürüm kız titrek ellerimle.
Aydın sen o ilacı sorsana be evladım.
Ay tamam anne tamam. Sordum ettim.
Değiştirir ama.
Hayır. Hadi gel.
Geliyorum.
Gel. Angel gel kızım. Ay. Ay. Gel. Karşılıklı bir kahve iç.
Bir üşüdüm.
Ama sen bugün de keyif, sen şey, hava çok soğuk asla değil.
Değil mi? Bana öyle geldi.
Teşekkür ederim.